Bazı soruları cevaplandırabilirim inşallah. İlk soru, vade ile bir şey almak veya satmak faize girer mi? Hayır. Taksit taksit vade ile efendim bir şey alınıp satılabilir. Onun faizle ilgisi yok. Camimizin inşaatına yardımcı olunmasını efendim Cami Derneği rica ediyor. Yardımlarınızı esirgemeyin. Allah razı olsun. Hafta içinde imtihanlarımız var efendim diye birkaç kağıt geldi. Bazıları çok mühim imtihanlara gireceklermiş. Bu kardeşlerimizin üstün muvaffakiyetlere ermesi için bir Fatiha okuyuverelim. Allah imtihanlarında muvaffak eylesin. Yüksek dereceler nasip eylesin. Bir kardeşimiz diyor ki, zikirlerimi yapıyorum ama içimden bana yaptığım güzel ibadetlerin elimden gideceğini söylüyor bir söz ve elimden gidiyor diyor ve ben bunu hiç anlamıyorum diyor. Çok zorumdayım diyor, zor durumdayım diyor, tavsiyelerini bekliyorum diyor. Bu bir vesvesedir. Efendim vesveseye itibar etmemek lazım. Kul huvallah, kul evzu bi rabbil felak, kul evzu bi rabbin nas surelerini okumak lazım. İbadetler Allah emretti diye yapıyoruz. Efendim elimizden gitmez. Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki, zerre kadar hayır işleyen hayrının sevabını, karşılığını görecek. Zerre kadar şer işleyen de cezasını çekecek. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yerahu ve men ya'mel miskale zerretin şerren yerahu. Hatta yapılan iyilikleri Allah kat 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 katlayıp arttıracak. Küçücük bir hayır Uhud dağı kadar büyük olacak diyor. Yani insan küçücük bir hayır verse sanki Uhud dağı kadar vermiş gibi Allah sevabı arttıracak. Fazl-ı keremiyle cennetine sokacak. O bakımdan Allah'ın fazlıyla, lütfuyla cennete girecek. Böyle vesveseye lüzum yok. Hileli malı alıp ucuz satan kişi helallik alacak mı? Onları bulamazsa, yani müşterileri bulamazsa ne yapması lazım? Şimdi bir mal haliyle satılırsa bu mal bu haliyle satılıyor. Yani sakat olabilir, eksikli olabilir. Şu bak işte beğenirsen şu fiyata, o zaman bir şey olmaz. Ama başka türlü gösterilip öyle olmayan bir şey satılırsa o zaman hile olur. Tabii helallik alınması lazım. Eğer helallik bulunamıyorsa, yani mümkün değilse, işte o zaman zor tabii. Onlar namına hayır yapacak, hasenat yapacak, sevabını onlara bağışlayacak, Allah'a dua edecek. Hac yapıldığı zaman böyle ödenmesi mümkün olmayan efendim borçların da affedileceğini Allah bildiriyor. Yani Aradı sahibini, bulamadı, uğraştı, çırpındı, çaresi yok. İşte böyle hakların, sahibi bilinemeyen, bulunamayan hakların hac yapıldığı zaman affedileceğine dair müjde de vardır. Hac eder, inşallah Allah bulamazsa çırpındıktan sonra şey yapar. Ben diyor bir üniversite imtihanını kazanmış kızım, fakat fakültelerde efendim karmaşık, kız erkek karışık okudukları için gitmekte tereddüt ediyorum. Efendim olabilir mi, olamaz mı diyor. İşte tabii kız arkadaşlarıyla bir köşesinde oturur, tesettürlü oturursa ilim öğrenmek olabilir. Bazı tamamen reddetmek ve yasaklamak da olmuyor. Ben şahsen kendi kızlarımı göndermedim. Tamamen İslami eğitim yapabileceği yerlere gönderdim. Öyle yerde tercih ederse iyi olur. Birisi uzunca bir yazı yazmış. Diyor ki ibadetler Allah rızası için yapılmalı. Niyete başka istek katılırsa şirk olur diyor. Yani başka istek değil, başkası düşünülerek, Allah'tan gayrısı düşünülerek olursa demek. Efendim, şimdi düşündüm de cennet cehennem kaygısı olmasa bizler ibadet eder miydik diyor. Çoğunluğumuz ibadetleri cennet cehennem kaygısı için yapmakla şirke bulaşmıyor muyuz diyor. Bulaşılmıyor. Şirk demek Allah'a ortak koşmak demek. Burada Allah'a ortak koşma yok. Yalnız bir ahiret hesabı yapılıyor. Cehenneme düşmeyeyim, cenneti kazanayım. Bu hesabı Kur'an-ı Kerim'de Allah kendisi teşvik ettiği için, bak cehennemden korkun, cehennem ateşinden sakının, korunun, cenneti vesari'u ila mağfiretin min rabbikum filan diye teşvik ettiğinden bunda bir şirk bahis konusu değildir. O düşünce doğru değil. Şirk ne olur? Mesela ben burada namaz kılacağım ama hem namazımı kılayım hem de genel müdür görsün bana müdürlük versin derse o zaman yani bir namazı Allah için kılmış oluyor, bir de genel müdürden bir mevki koparmak için. O şirk olur. Bu onun gibi değil. Cennet ve cehennem düşüncesi ile efendim kendisine çeki düzen vermek Kur'an-ı Kerim'de de teşvik edilen bir durum olduğundan bu normal bir şeydir. Bu şirke girmez. Yalnız büyüklerimiz demişler ki asıl muhlis kullar, halis kullar cennet içinde değil, cehennem içinde değil, Allah rızası için her şeyi yaparlar. Yani mesela birisine demişler ki levh-i mahfuza ben senin ismini cehennemliklerin arasında gördüm. Ne diye namaz kılıyorsun? Ne diye ibadet ediyorsun? Demiş ben o yazıyı senden kaç sene önceden beri görüyorum orada olduğunu. Yani kendi ismini levh-i mahfuzda cehennemlikler arasında şu cehennemlikler arasında şu isim de var, şu isim de var, kendisinin ismini de görüyormuş. Ben onu demiş senden kaç yıl önceden beri görüyorum. Ama demiş ben ibadeti cennet için, cehennem için yapmıyorum ki Allah rızası için yapıyorum. Yapmaya devam edeceğim demiş.
Yani cehenneme düşsem de efendim gene yapacağım, bu benim vazifem demiş. Devam etmiş tabii. Ertesi gün bakmış ki o zat, o kendisiyle bir gün önce konuşan, yahu demiş bugün bir şey oldu. Ne oldu? Senin ismin baktım demiş, cehennemliklerin arasından silindi. Cennetlikler arasına yazıldı. Yani burada güzel bir şey öğreniyoruz. Yani ne olursak olalım Allah rızası için yapacağız her şeyi. Cennet için, cehennem için değil, Allah rızası için yapacağız. Yüksek olan duygu odur. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de gene kim efendim ve men amile salihan feli nefsi. Kim salih amel işlerse kendi nefsi için işliyor. Ve men esa'e fe aleyha. Kim günah işlerse o da kendi aleyhine işliyor diyor. O zaman nefsimiz için, kendi canımız için yapmıyor muyuz bir ibadeti? Bu şirk olmaz mı? Bu da şirk olmaz. Bu da normal. İnsanoğlu kendisini günahlardan, dünyada zararlardan koruduğu gibi ahiretin zararlarından da korumaya gayret edecek. Bu onun vazifesi. Kulluk vazifesi bu. Kulluk ne demek? Allah'a güzel ibadet etmek ve efendim yasaklarından kaçınmak, emirlerini tutmak. Bu da şirk değil. İslam mükemmel bir hayat nizamı. Ben de bu dini mükemmel olduğu için seçip ibadet etmekte şirke bulaşmıyor muyum? Hayır. Yani bunların hiçbirisi şirk değil. Bunlar normal duygular. Ama daha yüksek duygular ilahi ente maksudi ve rıdake matlubi. Ya Rabbi benim maksudum sensin. Ben senin rızan için şey yapıyorum diye her şeyi sırf Allah rızası için yapacak hale gelmek. Ahiret hesabı yapmamak, dünya hesabı yapmamak. Şimdi bizim eskiden her tarikatın kendine göre bir başlık şekli varmış, bir kavuk şekli varmış, sarığın rengi varmış, sarılış şekli varmış. Nakşibendi tarikatının da başlıkları, yani külahları dört dilimli oluyormuş. Böyle dört parçadan, dört terk diyorlar ona. Dilime terk diyorlar. Dört terkli oluyormuş başa giyilen şey. Başlık, ondan sonra onun üstüne sarık sarılıyor ama şu ortada bizim şu fes dediğimiz şey yerine dört parçalı, dört parça dikilerek yapılmış öyle bir külah olurmuş. Şimdi bir şair diyor ki, Nakşibendilikte dört terkli külah giyilmesinin, yani dört dilimli külah giyilmesinin sebebi şudur. Çünkü Nakşibendilikte dört terk vardır diyor. Terk dilim demek bir, bir de bırakmak demek. Dört dilimlidir çünkü dört şeyi terk ediyorlar diye nükte yapmış yani orada. Bir, terki dünya. Dünyayı terk edecek. İki, terki ukba. Ahireti terk edecek. Üç, terki hesti, yani varlığı terk edecek. Dört, terki terk.
Terk ettiklerini de terk edecek. Yani şöyle demek istiyor, ibadeti dünya menfaati için yapmayacak. Şu kadar namaz kılarsam 250 liradan şu kadar 100 lira para alacağım. Öyle şey olmaz. Dünya hesabı yok. Veya şöyle yaparsam işten atarlar, böyle yaparsam işe alırlar. Böyle şey yok. Terki dünya. Dünyaya meyletmeyecek. Dünya menfaatine meyletmeyecek. Terki ukba, ahiret hesabı yapmayacak. Hani şöyle olursa, böyle olursa filan diye, şu kadar sevap kazanırım filan diye böyle yapmayacak. O hesapların hepsi Allah'ın fazl-ı keremi karşısında yok olur. Gazaba gelir, cehenneme atar. Lütfa gelir, affeder. O hesaplar tutmaz. Terki ukba, o da önemli. Ondan sonra terki hesti, her çeşit varlığı terk edecek. Zenginse zenginliğinden kibirlenmeyecek. Alimse alimliğinden kibirlenmeyecek. Mevki makam sahibiyse mevkiinden makamından kibirlenmeyecek. Her türlü varlıktan sıyrılacak. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi mütevazı olacak. Bir de terki terk, yani bu şeyleri terk ettim diye böbürlenmeyecek. Bunları da unutacak. Üç şeyi terk ettiğinde unutacak. Terki terk edecek. Yani hiç hatırına da getirmeyecek. Çünkü ondan da kibirlenir insan. Ya ben öyle olgun insanım ki, öyle yüksek insanım ki, terki dünya ettim, terki ukba ettim, terki varlık ettim filan diye gene böbürlenir, gene Allah'ın sevmediği kibre düşebilir diye ondan dört terk vardır diye söylemişler. Hatırınızda kalsın. Demek ki asıl iyi Müslümanlık, asıl Allah'ın sevdiği şey efendim, her şeyi Allah rızası için yapmak. Hesapla değil de, menfaat kaygısıyla değil de Allah rızası için yapmak. Ama hesapla yaparsa o da yasak değil. Onu da bilin. O da bir insanlar, kimisi ondan anlar, kimisi daha yüksektir, kimisi daha yüksektir. O da caiz. Birisinin çocuğu olmuş, efendim, çocuğuna isim istiyor. Erkek çocuğu olmuş. Allah salihlerden eylesin, sevdiği kullardan eylesin. Efendim, Necip olsun adı. Necip, asil, asil demek. Soylu, soplu olsun. Bir kardeşimiz soruyor, geçen haftada Kadın Aile Dergisi'nden birisini kapanmayı düşündüğünüzü söylemişsiniz. Bunu tereddütle karşıladık. Bu abone yapımına ters etki yapıyor. Böyle bir söz konusu mu filan diye soruyor. Muhterem kardeşlerim, şimdi Ben şurada size hadis okuyorum. Eskiden İlahiyat Fakültesi'nde ders veriyordum talebelere. İşte bu kadar sayıda efendim salonlarda 250 kişiye, 300 kişiye ders veriyordum. Konferans filan veriyorduk. Yani ne yapsak nihayet 1000 kişiye, 1500 kişiye, 2000 kişiye, 3000 kişiye hitap edebiliyorsunuz. Yani ne kadar kalabalık toplasanız bir salon tutuluyor. Düğün salonu veya sinema salonu veya konferans salonu. İşte 3000 kişi, 5000 kişi toplanıyor. Vaaz-ı nasihatimiz, bu ayetler, bu hadislerin açıklamaları çok insana ulaşsın diye neşriyat yapmaktan başka çare yok. Yani dergilerimiz olması lazım, gazetelerimiz olması lazım. Herkese bunları vermemiz lazım. İslam'ı yaymak için çalışmamız lazım. Bunun çaresi basında kuvvetli olmak. Basında kuvvetli olmak için de hepimize gayret düşüyor. Hepimize efendim çalışma düşüyor. Biz elimizden geldiği kadar güzel dergi çıkartmaya çalışacağız. Siz de o derginin tanınması, okunması, tutunması, efendim başka kimseler tarafından da okunulur hale gelmesi için gayret edeceksiniz. Allah rızası için. Yani biz bunu kendimiz de Allah rızası için çıkartıyoruz. Yani para kazanalım diye yapmıyoruz. Bundan para kaybediyoruz biz. Milyonlar kaybediyoruz, sıkıntılara düşüyoruz. Fakat o sıkıntıları sineye çekiyoruz ki şey olsun diye. Yani hizmet devam etsin diye. Çünkü bize mektup geliyor. Allah razı olsun şu derginizi okuduk, namaza başladık. Şu derginizi okuduk, başımızı örttük. Şu derginizde Allah razı olsun şu konuları şöyle şöyle güzelce açıklamışsınız filan diyorlar. Biz de anlıyoruz ki bu hizmetlerin devam etmesi lazım. Bu hizmetlerin devam etmesi için de sizin çalışmanız gerek. Bizim kadar sizin de dergileriniz, siz de çalışacaksınız. Yani siz okumazsanız dükkana müşteri gelmezse dükkan çalışmaz ki. Ama çok müşteri gelirse harıl harıl çalışır, gelişir, büyür. İşi daha çok artar. Yani Allah rızası için sadece bizim dergilerimiz için demiyorum, İslami neşriyata hizmeti bir vazife bilin. Ama bizim dergilerimiz, bizi seviyorsanız, bizim ihvanımızsanız, kardeşimizseniz, çalışmalarımızın güzel olduğuna kaniyseniz, tabii onları da yaymak için, çok okutmak için, abone etmek için çalışmanız lazım ki gelişebilelim. Gelişemedik. Matbaa kuracaktık. Sermaye artırımına giriştik. Kardeşlerimiz vaat etti, herkes şu kadar verecek, bu kadar verecek. Verilemedi. Yani matbaa alacaktık, kendimiz basacaktık, şöyle olacaktı, böyle olacaktı. Bir yayın şirketinin kurulması lazım. Dağıtım şirketinin. Bu kurulmazsa İslami neşriyat Türkiye'de gelişmez. Çare yok. Bunlar için de milyarlar lazım. Büyük, yani kamyonlar alınacak, seferler yapılacak, dağıtımlar yapılacak filan. Kolay şeyler değil.
Bunlar için de para gerekiyor. İşte bu paralar verilecek, Allah yolunda çalışılacak. Nasıl cihat çıktığı zaman, harp çıktığı zaman füze alınıyorsa, mermi alınıyorsa, silah alınıyorsa, asker besleniyorsa, büyük mesela bir körfez bunalımı çıktı, efendim bütün milletler, devletler bunun iktisadi bakımdan sarsıntısını çekiyor. Onun gibi yani. Bu bakımdan yardımcı olacaksınız. Yani biz bunları kapatmayı düşünür müyüz? Düşünmeyiz. Daha 4 taneyken 5 tane yapmak istiyorduk. Haftalık çıkartmak istiyorduk. Günlük gazete çıkartmak istiyorduk. Ama siz yardım ederseniz olur. Yardım etmezseniz öyle güdük kalır. Yani çalışacağız. Çalışacaksınız ki işler ilerlesin demek. Öyle anlayın. Bir kardeşimiz yazmış efendim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allahu Teala Hazretleri ile görüştü mü? Nasıl görüştü? Perde arasından mı, arkasından mı, yüz yüze mi, efendim göz göze mi? Ben ve bir şahıs söylüyor, o şey yaptık, iddia ettik. Efendim falanca da ters söyledi, müftülüğe telefon ettik. Efendim siz ne diyorsunuz bu usta diyor. Şimdi Süleyman Çelebi alim insan, Allah rahmet eylesin. Çok güzel yazmış Mevlid'i. Mevlid'i çok güzel yazmış ve hakikaten eski kaynakları okuduğu zaman insan, hadisleri okuduğu zaman bakıyor ki hadisleri tercüme etmiş, Mevlid'e öyle geçirmiş. Büyük ölçüde çok güzel malzeme toplamış. Geçen gün Malatya'dan bir alim zat geldi bize. Efendim Peygamber Efendimizle ilgili bir manzume yazmış, uzun bir manzume. Diyor ki ben bu manzumeyi hocam ilk önce şiir olarak yazmadım. Ya ne yaptın? Önce Peygamber Efendimizle ilgili rivayetleri topladım, sahih rivayetleri, ayetleri, hadisleri yazdım, yazdım, topladım. Ondan sonra bunları şiir haline getirdim diyor. Galiba Süleyman Çelebi de öyle yapmış. Yani kaynakları derlemiş, toplamış, önüne tarih kitaplarını, rivayetleri koymuş, ondan sonra o Mevlüt manzumesini yazmış. Çok güzel anlatıyor, çok mükemmel anlatıyor. Allah mekanını cennet etsin. Diyor ki, aşikare gördü Rabbül İzzeti, ahirette öyle görür ümmeti. Tamam. Şeyde efendim, rivayetlerde de böyledir. Şeş cihetten, şeş altı demek.
Düşeş filan diyorlar ya, hani tavlada şeş altı demek. Şeş cihetten ol münezzeh zülcelal, bi kemü keyf ana gösterdiği cemal. O altı cihetten münezzeh olan, yani sağ sol, ön arka, yukarı aşağı diye yön ve cihetten münezzeh olan Allahu Teala Hazretleri niceliksiz niteliksiz bir şekilde cemalini ve pakini Resulüne gösterdi diyor. Hadis-i şeriflerde de böyle deniliyor. Rivayetlerde de böyle efendim anlatılıyor. Miraç'la ilgili hadis-i şeriflerde de böyle anlatılıyor. Burada da Ramuz'da da hadis-i şerifler geçti ve gelecek tabi okudukça. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e soruyorlar Rabbini gördün mü diye. Cevapları var. Efendim bir nur olarak gördüm diye. Ondan sonra çeşitli zamanlarda, ondan sonraki zamanlarda da çeşitli görmeleri var. Demek ki Allahu Teala Hazretleri nasip etmiş. Musa aleyhisselama efendim sen tahammül edemezsin dediği halde Resulullah Efendimiz'i miraca çıkartmış ve göstermiş. Ahirette bizler de öyle göreceğiz. Niye? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki siz dolunay olduğu zaman, mehtap olduğu zaman ayı görmekte sıkıntı çeker misiniz? Yok, herkes bakar, herkes görür. İşte Rabbinizi ahirette öyle göreceksiniz. Aynen öyle göreceksiniz. Mehtabı görür gibi aşikare göreceksiniz diyor. Demek ki göreceğiz. Ahirette Müslümanlar görecek, dünyada da Resulullah Efendimiz'e Allah nasip etmiş, göstermiş cemalini. Herhangi bir işe girmek için diyor birisi, bir şahsa işe girmemizde vesile olduğu için o şahsa bir miktar para verilse, bu rüşvet olur mu? Şimdi işin yürütülüş tarzına bağlı. Para önceden verilir, iş ona göre çıkarsa o rüşvet olur çok kesin olarak. Ama sen ona gittin, ağabey ben işsiz kaldım, mesleğim şu, sen bana bir iş nasip et filan dedin, aracı ol filan dedin. O da seni sevdiği için, sen mahir olduğundan, usta olduğundan, o işe layık olduğundan seni bir işe yerleştirdi. Sen de sevdin, ilk maaşından gittin efendim, bir çikolata aldın, ikram ettin. Bunda bir şey yok. Yani yapılması için para verilmişse o zaman rüşvet olur, haram olur. Cemaatle kılınan farz namaza yetişebilmek için abdestin ve farzdan önce